Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Gündemimizde yine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Sedat Peker arasındaki tartışma, polemik, medya üzerinden yürüyen polemik var. Medya ve sosyal medya dememiz daha doğru. Ama bunu şimdi irdelerken, bunu tahlil ederken sakın ha bunun bir Soylu-Peker tartışması olarak algılanmaması gerektiğini sakın bunu vurgulamak lazım. Çünkü bu Soylu-Peker tartışmasının çok ötesinde, çok daha derinlerde o hani devlet, siyaset, mafya, ticaret dörtgeninin, yani oradaki gri ilişkilerin, kapalı ilişkilerin, örtülü ilişkilerin bir tezahürü, bir yerden patlak vermesi. Dolayısıyla bunu sadece İçişleri Bakanı'yla, devletin İçişleri Bakanı'yla, devletin İçişleri Bakanı'nın mafya pisliği olarak adlandırdığı, hakkında suç örgütü kurmaktan, yönetmekten davalar olan, soruşturma olan Sedat Peker arasındaki bir tartışma, bir şahsi bir tartışma olarak algılamayalım. O zaman yanılırız. Yine de neden bu başlığı verdik? Çünkü medya üzerinden, sosyal medya üzerinden yürüyen bir tartışma olduğu için. Peki bir de şunu söyleyeceğim. Biz bunu tartışırken mesela neleri kaçırıyoruz, değil mi? Mesela Avrupa Parlamentosu, Avrupa Birliği Komisyonu'na ve Konsey'e Türkiye ile yürütülen üyelik müzakerelerinin, ki zaten hani kağıt üzerinde artık onlarda, kesilmesi çağrısında bulundu. Niye? Demokrasideki ve hukuktaki gerilemeler yüzünden. Peki biz ne diyoruz hep? Bütün bu tartışma başladığından beri hukukun gerilediği yerde hukuk dışı ilişkiler öne çıkar. Bunlar mafya ilişkisi olur, çete ilişkisi olur, ihale yolsuzlukları olur, para aklama yolsuzlukları olur. Hukuk dışı ilişkiler, hukuk gerilediği zaman demokrasi, çok partili demokrasi gerilediği zaman ne oluyor? Hukuk dışı ilişkiler, antidemokratik ilişkiler öne çıkıyor. Başka neyi tartışmıyoruz? Çok acı bir şey daha tartışmıyoruz. OECD ülkeleri var. Yani dünyanın hani gelişmiş, gelişmekte olan en önemli ekonomileri. Burada Türkiye ne işte ne okulda olan gençler kategorisinde, yani işi de yok, okula da devam etmiyor kategorisinde maalesef birinci sırada. Yani en son sırada. %28.8'i bu açıklamaya göre gençlerimizin ne herhangi bir iş sahibi ne de bir okula gidiyor. Sonuncu durumda Türkiye. Ortalama ne? OECD ülkeleri arasındaki ortalama Türkiye'nin maalesef yüzdesinin yarısından az, 12.8. Bunları tartışmıyoruz. Sonra Türkiye'yi çok ilgilendiren konularda Amerikan ve Rus Dışişleri Bakanı ilk defa bir araya geldi. Bunu tartışmıyoruz. Geliyoruz.
Süleyman Soylu, Sedat Peker polemiği olarak karşımıza çıkan ve gerçekten kökü derinlerde olan bu ilişkiyi tartışmaya. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı dün akşam, yani 19 Mayıs akşamı TRT'de bir programa çıktı biliyorsunuz. Bana kalırsa çıkmasaydı daha iyi olurdu. Yani soruların tamamına cevap vermiş olsaydı tamam ama soruların bir kısmına tam cevap vermedi. Burada TRT'deki program, özellikle program yöneticisi arkadaşımızı ve katılan gazetecilere bir şey söylemiyorum. Çünkü sorulması gereken soruların çoğunu sordular. Hatta bu sorular, size söyleyeyim, havuz medyası diye bildiğimiz medyada sorulamazdı. Sorulursa o gazeteci bir daha o programa çıkarılmazdı ama TRT'de sorulabildi. Bunu da kayda geçirelim. Soruldu ama o soruların hepsine Süleyman Soylu cevap vermedi, vermek istemedi. Çoğu soruya da müstehzi bir şekilde bilmiyorum dedi. Örneğin işte bir siyasetçiye 10 bin dolar ödeme yapıldığından söz etti ama gazeteci arkadaş kime diye sorduğunda bilmiyorum diye bir cevap aldık. Her neyse, yani şey görüntüsü hoş, hoş değil bu yüzden. Yani devletin İçişleri Bakanı'yla Sedat Peker'in böyle bir polemiği medya üzerinden yürütüyor olmasında oysa ne yapılabilir bu konuda? Soruşturma açılabilir değil mi? Devletin İçişleri Bakanı suç duyurusunda bulunuyor. Biz burada yayın yapıyoruz değil mi? Geçmiş yayınlarımızda savcıların rahatlamış olması lazım. Artık hani kendiliğinden harekete geçmediler. İçişleri Bakanı suç duyurusunda bulundu. Soruşturma artık rahatlıkla açabilirler diye. Arkadaşlar 20 Mayıs öğle saatlerindeyiz. Cumhurbaşkanı'nın hani devreye girmediği ama işte Süleyman Soylu'nun bir şekilde arkasında durduğu görüntüsünü verdiği bir olay konusunda 17 Mayıs'ta suç duyurusunda bulunmuş İçişleri Bakanı 20 Mayıs öğle saatlerine kadar henüz hiçbir savcı harekete geçmemişti. Bakın bu çok önemli bir şey. Suç duyurusunda hani muhalefet partileri suç duyurusunda bulunuyor, vatandaşlar suç duyurusunda bulunuyor, savcılar harekete geçmiyor diye hani eleştiriler yapılıyor. Bu ayrı bir şey. Devletin İçişleri Bakanı suç duyurusunda bulunuyor Sedat Peker hakkında ve savcılar harekete geçmiyor. Sedat Peker bir video yayınladı. 20 Mayıs sabahı biliyorsunuz, bu sabah bir video yayınladı. Ne dedi? Kendini ihbar etti. Dedi ki Hürriyet binasını bastıran benim dedi. Çünkü dedi AK Partililer beni aradı dedi. İsim vermiyor yine, milletvekili diyor.
Çeşitli tahminler var ama tabii boş yere suçlamış olmayalım. Başka hiçbir işle uğraşmayan bazı savcılar bizle uğraşabilirler. Yani tahminlerimizi söylemiyoruz ama hani iddialar var. Acaba Metin Külünk müydü diye filan. Benden bizim çocuklar gidiyor ama onlar acemi diye benden yardım istediler. Ben de gittim diyor. Hürriyet binasını bastık. Alın size diyor. Ağır suç diyor. Hadi soruşturma açın diyor. Ya devletin adalet yargı sistemine meydan okuyor. Benim hakkımda soruşturma açın diyor. Yine hiçbir savcıdan hiçbir hareket yok. Neden yok? Çünkü acaba soruşturma açılırsa bazı şeyler ortaya çıkar, bazı başka isimler ortaya çıkar diye mi çekiniliyor? Başka ilişkiler sadece ulusal düzeyde değil, uluslararası düzeyde başka ilişkiler ortaya çıkar diye mi çekiniliyor? Bilmek, anlamak mümkün değil. Ama tekrar ediyorum, devletin İçişleri Bakanı suç duyurusunda bulunuyor. Bir. İkincisi, şu anda kanundan kaçan pozisyonda olan, kanun kaçağı pozisyonunda olan Sedat Peker kendini ihbar ediyor. Soruşturma açın bana diye. Yine savcılardan ses yok. Ama adalet mekanizması ne konuda çok hassas biliyor musunuz? Hemen harekete geçti. Bir savcı, Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesi savcısı Eyüp Akbulut dedi ki bu pandemide uygulanan kısıtlamalar ve onun uygulanması hukuksuzluktur dedi. Ben bunu açtığım için hakkımda soruşturma açılacak. Bunu da biliyorum ama soruşturma başlatıyorum dedi. Ne oldu? Yargı anında harekete geçti. Adalet Bakanlığı, Hakimler Savcılar Kurulu anında harekete geçti. Bu kabul edilemez bir şeydi ve görevden aldılar. Yani söylediği de gerçek çıktı. Savcının söylediği de gerçek çıktı. Savcı kendince olması gerektiği yolda bir hukuk çerçevesinde bir adım attı ve dedi ki bu yüzden benim başım belaya girecek. Girdi mi? Girdi. Şimdi adalet bu durumda. Ha, başka bir adalet gelişmesi daha var. Yani adalet demeyelim, yargı diyelim. Çünkü yargının adalet dağıtılması üzerinde kuşkular olduğu bir dönemden geçiyoruz. İşte size örneklerini veriyorum. Bir başka örnek, Adalet Bakanımız Abdülhamit Gül mutlulukla açıkladı. Dedi ki işte böyle bir uzlaşma sağlandı, çok iyi dedi. Neymiş uzlaşma? Şimdi Hakimler Savcılar Kurulu'nun 7 üyesi yeni anayasaya göre, bu Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi anayasasına göre ki artık bu sisteme öncülük eden Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi lideri dahi Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi demek istemiyor. Uyduruk bu laf diyor. Türk tipi başkanlık sistemi diyelim diyor ve haklı. Ya uyduruk bir laf, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi. Neyse, bu anayasaya göre, yani Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi anayasasına göre Hakimler Savcılar Kurulu'nun Cumhurbaşkanı ve yargı tarafından atananların dışında 7 üyesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Meclisi tarafından seçilecek. Çok güzel. Adalet Bakanı neden memnun biliyor musunuz? Bu 7 üyenin 4 üyesi Cumhur İttifakı'nın, 3 üyesi de Millet İttifakı'nın tarafından seçilecek, atanacak. Yani hani RTÜK sistemi gibi, RTÜK'te seçilenler nasıl işte meclisteki çoğunluklarına ya da oranlarına göre üye gönderiyorlar. Aynı şey şimdi Hakimler Savcılar Kurulu'nda olacak. Hakimler Savcılar Kurulu'nun zaten başkanı Adalet Bakanı, işte başkan vekili de Adalet Bakan Yardımcısı, eskiden müsteşardı diye zaten Türkiye eleştiri hakkında Avrupa Konseyi'nde, Venedik Komisyonu'nda yargıya siyaset karıştırıyorsunuz diye. <laughs> Şimdi o da yetmiyor. Partiler arasında işbirliğiyle, uzlaşmayla hani hangi parti hangi yargıcı gönderecek biliyoruz artık. Ya bu duruma geldi yargı. Ve biz ne bekliyoruz? İçişleri Bakanı'nın suç duyurusunda bulunduğu ağır suçları içeren, yani bakın uyuşturucu kaçakçılığı, uluslararası cinayet, adam kaçırma, tehdit gibi ağır suçlardan söz ediyoruz. Savcılar şu dakikaya, benim bu yayını hazırladığım dakikaya kadar henüz harekete geçmemişti. Memnun mu olalım bu durumdan? Olmuyoruz ama devam ediyoruz. Süleyman Soylu'nun hani bazı konulara çok girdiğini, bazılarına da girmediğini söylemiştik. Girdiği konular arasında terörle mücadele, uyuşturucuyla mücadeledeki başarı var. Çok güzel. Alkışlayalım. Başarıları alkışlayalım. Yani iyiye iyiye, iyi kötüye kötü diyelim. Ama diyor ki İçişleri Bakanı Soylu, benimle başladı bu kadar uyuşturucuyla mücadeledeki patlama diyor. Sonra diyor ki ben vermemiştim izni diyor, ilk koruma iznini Sedat Peker'e benden 1,5 sene önce verildi diyor. Kendisi uzatmış belli bir noktaya kadar, sonra kaldırmış. Anlıyoruz. Çünkü Sedat Peker'in iddiası eğer doğruysa, bakın doğru olup olmadığını savcılar araştıracak. Bunu hani biz devletin bilgilerine sahip değiliz, savcılar araştıracak. Diyor ki sen uzattın, yani bakana hitaben. Ve diyor benim diyor yurt dışı seyahatlerime gittiğimde devlet adamı gibi ayrıcalık tanındı, bana koruma polisi de verdin diyor. Süleyman Soylu diyor ki ben kaldırdım ama benden önce verilmiş. Peki daha önce, yani Süleyman Soylu'dan önce mesela Cumhuriyet Halk Partisi ya da İyi Parti mi varmış iktidarda? Hayır, AK Parti var. Kim var? İçişleri Bakanı kim? Bakalım, Efkan Ala.
Ne zaman Efkan Ala önce Diyarbakır Valili, hatta sevilen bir Diyarbakır valisiydi. Ben hatırlıyorum, o dönemlerden tanışıklığımız var. Sonra 2007-2013'te Başbakanlık Müsteşarlığı yapmış. Tayyip Erdoğan, o zaman Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan başbakanken Başbakanlık Müsteşarlığı yaptı. Sonra 2013-2015 yılları arasında da İçişleri Bakanı'ydı. O dönemden söz ediyor Süleyman Soylu. Şimdi nerede? Ha, bir de şundan söz ediyor. 2015'te diyor ben aldım İçişleri Bakanlığı'nı. O zamana kadar bir güvenlik makalesi bile okumamıştım. Ama diyor devletin zihniyetini biliyordum diyor. Güzel. O zamana kadar İçişleri Bakanı Efkan Ala. Daha öncesinde saymıyoruz. Ta 2002 yılından beri İçişleri Bakanlığı malum Adalet Kalkınma Partisi tek, tek başına Adalet Kalkınma Partisi iktidarında. Efkan Ala ne yapıyor? 2015'ten sonra biraz köşesine çekildi gibi ya da geri plana gitti gibi. 24 Mart Kongresi'nde Adalet Kalkınma Partisi'nin yönetimine tekrar girdi. Dış ilişkilerden sorumlu başkan, yani dış ilişkiler başkanı. Başkan, yani genel başkan yardımcısı dış ilişkilerden sorumlu. O kadar ki işlerin içinde mesela Libya'ya en son işte Libya'da böyle hani Dışişleri Bakanı, MİT Müsteşarı, Savunma Bakanı gitti. Orada Efkan Ala da var. Parti komiseri olarak partiyi temsilen var. Başka bir şey temsilen değil. Orada yani uluslararası görüşmelere de katılıyor. Şimdi burada sonra biz dediğimiz zaman bunun AK Parti içinde bir takım fay hatlarında biriken enerjilerin açığa çıkması söz konusu olabilir filan deyince bize işte siz yok şöylesiniz böylesiniz eleştirileri geliyor. Gayet somut şeylerden söz ediyoruz. Gayet somut şeylerden söz ediyoruz. Öbür taraftan tabii bu tür çelişkili beyanlar gelince Sedat Peker de video üzerine video yayınlıyor. Ve bir de şöyle bir şey söylüyor. Benim diyor burada adını geçirdiğim insanlar ola ki itiraz etmeye kalkarlarsa diyor rezil ederim. Hafta sonunda şöyle bir şey, hafta sonunda değil hafta başında özür dilerim, şöyle bir şey de yaşadık değil mi? İşte hangi gazeteciler aracılık etti filan söz konusu olunca videolar yayınladı. Hadi Özışık'la, gazeteci Hadi Özışık'la kendi yaptığı bir takım görüşmelerin videosunu yayınladı Sedat Peker. Süleyman Soylu bunun üzerine açıklama yaptı. Dedi ki ben adı geçen Süleyman Özışık'la işte geçen sene Haziran ayından beri hiç görüşmedim dedi. Sonra bir yerlerden bir videosu çıktı ki bir televizyon programında karşı karşıya gelmişler. Neyse o detaylara ben girmeyeceğim. Bunları çünkü kimlerin araştırması lazım? Savcıların.
Savcılar devreye giriyor mu? Girmiyor. İçişleri Bakanı, devletin İçişleri Bakanı suç duyurusunda bulunduğu halde girmiyor. AK Parti'de öyle bir tavır var ki sanki bu iş sadece Soylu ile Peker arasında bir mücadele. Ya kim biz girmeyelim devreye, adeta Süleyman Soylu'ya ne hali varsa görsün. Bakalım bu işten çıkarsa da ne ala. Tavrı var. Size de öyle gelmiyor mu Allah aşkına? Yani hani geçen sene bu zamanlar popülarite düzeyi, beğeni düzeyi neredeyse Erdoğan'ı yakalamış olan Süleyman Soylu şu anda AK Parti'den neredeyse hani kendisi halletsin arkadaşlar. Uluslararası uyuşturucu kaçakçılığı iddiaları var. Uluslararası kara para aklama iddiaları var. Tam bu sırada işte Bitcoin çakılıyor, kripto para dolandırıcılıkları var. Bütün bunlar bir sürü gri ilişkinin, kara ilişkinin açığa çıkmaya başladığını uluslararası çapta görüş söz konusu oluyor. Yani aynı döneme denk geliyor. İçişleri Bakanı da nitekim programda bu uluslararası uyuşturucu kaçakçılığının esas Balkan ülkeleri merkezli olarak söyledi. Niye söylüyorum ben bunları? Şunun için söylüyorum. Yani bu kadar uluslararası niteliği olan bir ilişki sadece Türkiye içinde bir ilişki sayılamaz. Bunun mutlaka uluslararası aktörleri de vardır. Devreye girmeyi bekleyen ya da şu anda perde gerisinde girmiş olan. Tamam mı? Sadece Türkiye'ye sınırlı sayılamaz. Sadece AK Parti'ye de sınırlı sayılamaz. Sadece hükümete sınırlı sayılamaz. Sadece Soylu'ya da sınırlı sayılamaz. Yani bugün böyle bir hani aha Soylu'yu yakaladık oradan. Hayır efendim. Sadece Soylu'yla sınırlı değil. Sadece AK Parti ile de sadece hükümetle de sınırlı değil. Daha uluslararası bağlantıları bu işin olmalı. Peki hani Susurluk bağlantısı kuruluyor. Ben çok katılmıyorum biliyorsunuz. Çünkü Susurluk'un koşulları ayrıydı, bunun koşulları ayrı. Daha önce YouTube yayınları yaptığımız örneğin Cevat Öneş, eski Milli İstihbarat yetkililerinden, çok deneyimli, Türkiye'nin en deneyimli istihbaratçılarından. Ne dedi? O zaman dedi devletin içinde bu işlerin açığa çıkmasını sağlayan bir ekip vardı. Şu anda görülmüyor dedi. Ben biraz daha ötesine geçeceğim. O zaman siyasi rekabet vardı arkadaşlar. Anavatan Partisi ve Doğru Yol Partisi birbiriyle siyasi rekabet içinde. Anavatan Partisi Mesut Yılmaz, Allah rahmet eylesin, ne yaptı? Soruşturma açtı. Çünkü Çiller'i hedef almak istiyordu. Çiller'i hedef almak istiyordu. Soruşturma açtı. Meclis soruşturması açıldı. Başbakanlık soruşturması açıldı. Davalar açıldı. Hatta o davalar sonucu işte Mehmet Ağar eskiden İçişleri ve Adalet Bakanlıkları yapmış olmasına rağmen mahkum edildi, hapis yattı. Hatırlayın, bugünkü durum ona benziyor mu Allah aşkına? Hayır. Bugünkü durumda İçişleri Bakanı'nın, üçüncü defa tekrar ediyorum ama özür dilerim, bu iş olana kadar tekrar edeceğim.
İçişleri Bakanı'nın suç duyurusuna karşı soruşturma açmayan savcıların olduğu bir Türkiye var bugün artık. Yani bu işin şimdi sorular soruluyor. Bu iş bir temizlenmeyle, bir hani temiz eller operasyonuyla, bir bahar temizliğiyle sonuçlanır mı diye. İşte bu yüzden sonuçlanması çok zor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi soruşturma açar mı sizce? Bence açmaz. Bence Adalet Kalkınma Partisi ve İçişleri Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi, özür dilerim, oylarıyla onun da reddedilme şansı çok yüksek. Çünkü en son işte Ruhsar Pekcan, önceki Ticaret Bakanı'nın dezenfektan yolsuzluğu iddiaları üzerine mecliste bir araştırma hatta açılması istendi. Ne oldu? Bu kadar iddialara rağmen, yani siz şeyin işte Ekrem İmamoğlu nereden İstanbul Belediye Başkanı dezenfektan aldı diye çok daha düşük bir fiyata onu soruşturuyorsunuz. Ama bakan kendi şirketinden kendi bakanlığına satış yapmış. Hem de mesela Türk Hava Yolları'na sattığı fiyattan daha yüksek fiyata satış yapmış. Bunun soruşturulması reddediliyor. Sizce İçişleri Bakanı'nın Sedat Peker olayı hakkındaki diyelim soruşturma eğer açılırsa savcılarından bunun mecliste soruşturulacağına siz ihtimal veriyor musunuz? Ben çok vermiyorum açıkçası. İster kötü niyetli deyin, ister ön yargılı deyin, ne dersiniz deyin, ortada. Yapılanlar ortada. Yani onun da AK Parti ve hani muhalefet böyle bir önerge verse de AK Parti ve MHP oylarıyla reddedilme ihtimali yüksek. Özetle şu: siyasi irade olmadıkça ortada. Ortada siyasi irade olmadıkça bu tür iddiaların bir temizlik operasyonuyla, yani o devlet, siyaset, ticaret, mafya, hukuk dışı ilişkiler diyelim ya da bu çerçevedeki bir temizlik operasyonuyla sonuçlanması ihtimali maalesef zor. İsterseniz ne kadar kötümsersin deyin ama böyle düşünüyorum. Gelişmeleri izliyoruz biliyorsunuz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.